Sahabe diyordu ki ey Allah'ın Resulü, Allah'ın yardımı ne zaman?
Hı hı.
Şimdi bizim bu Gazze'deki arkadaşlar da o duruma düşmüş. Allah katında böyle mazlumların yeri nedir?
Hı hı.
Teşekkürler.
Şimdi yani bir toplum eğer zulme uğruyorsa, hakları ellerinden alınıyorsa, sömürülüyorlarsa, tabii ki Allah katında bu onlar için bir imtihan olduğu için, yani bütün zulümler, bütün sömürüler bir imtihan vesilesi olduğu için, eğer sabrederlerse, o imtihanın hakkını verirlerse, Allah Azze ve Celle'den razı olurlarsa ve bunun için de bir mücadele ederlerse, Allah katında bu durum onların derecelerini yükseltir, onları arındırır, onları temizler ve belki de kıyamet gününde bugün üzüldükleri, pişman oldukları ne varsa keşke daha fazlası olsaydı derler. Yani öyle güzelliklerle karşılaşacaklar ki daha güzeli olsun derler. Mesela bununla ilgili Allah Resulü diyor ki insanlar kıyamet gününde bela ehlinin mükafatını gördüklerinde, Allah'ın musibet ehline verdiği mükafatları gördüklerinde keşke derilerimiz dünyadayken demir makaslarla kesilseydi derler. Yani o kadar büyük mükafatlar verecek ki Allah onlara, insanlar bunu söyleyecekler. Ama eğer insan başına gelen bir imtihandan ötürü sebat etmezse, sabretmezse, Allah'ı veya kaderi suçlarsa, Allah'ın razı olacağı bir tavır içerisine girmezse, o zaman da imtihanını kaybedenlerden olur. İmtihanını kaybettiği takdirde de Allah muhafaza hem dünyasını yitirmiş olur, hem de ahiretini yitirmiş olur. Yani Gazze'lilerle ilgili bana sorarsan, Gazze'lileri düşünmemize gerek yok. Bizim kendimizi düşünmemize ihtiyaç. Gazze'liler zaten yapacaklarını yapıyorlar. Yani çocuğuyla, kadınıyla, yetişkiniyle zaten bu imtihanda dik duruyorlar. Zaten teslim olmuyorlar. Teslim olmadıkları için bu imtihana tabi tutuluyorlar. Bence Türkiye'deki insanların Gazze'lilere değil, Gazze'lilerin Türkiye'dekilere acıması lazım. Yani bana sorarsanız. Türkiye'deki birinin Gazze'dekilerin durumu ne olacak diye düşünmesinden ziyade acaba bizim durumumuz ne olacak? Bizim içimizdeki bu Yahudileşmenin sonucu ne olacak? Bizim bu kadar dünyaya düşkün olmamızın sonucu ne olacak diye bizim bence bunu daha çok kendimize gündem etmemiz gerekiyor. Çünkü herkesin bir imtihanı var. Mesela onlar İsrail'le imtihan oluyorlar. Biz de burada Kemalizmle imtihan oluyoruz. Biz imtihanımızı kaybettik. Biz bunu görmüyoruz. Yani Gazze'lilere üzülüyoruz ama biz Türkiye'liler olarak Kemalizme karşı imtihanımızı kaybettik. Yani bugün aramızdan en dindar olduğunu söyleyen, Kemalizme en büyük mücadeleyi verdiğini söyleyenler her 10 Kasım'da Kemalistlerle beraber Mustafa Kemal'in kabrine gidiyorlar. Bunlar aramızdaki Kemalizme karşı en büyük mücadeleyi verdiğini söyleyenler. En büyük mücadeleyi verdiğini söyleyenler her bayramlarını onlarla beraber kutluyorlar. Onların tazim ettiği her şeyi onlarla beraber tazim ediyorlar. Sonra biz burada oturuyoruz, diyoruz ki işte vah Gazze'lilere, vah Arakanlılara, vah bize, vah bize. Vallahi vah bize, vah Türkiye'lilere, biz imtihanımızı kaybettik. Her toplumun kendine göre bir imtihanı vardır. Ve Allah Azze ve Celle her toplumu kendi imtihanından dolayı hesaba, her toplumu kendi imtihanından dolayı sorguya çekecektir. O açıdan dediğim gibi yani ben isterdim ki bu vesileyle insanlar tabii ki zulme karşı herkesin tepki göstermesi lazım, mazlumla dayanışması lazım. Bunlar ayrı konular. Destek vermek lazım, ses çıkarmak lazım, yanlış bilgileri tavsiye etmek lazım. Bunlar eyvallah. Ama bu tarafa dönüp de şunu da sormak lazım. Gazze'lilerin imtihanı ne, bizim imtihanımız ne? Onlar imtihanlarını nasıl verdiler, biz imtihanımızı nasıl verdik? Yani bana sorarsanız biz Türkiye toplumu olarak bu anlamda özellikle yani 100 yıldır bir imtihanımız var. Kemalizmin başımızda böyle kılıç gibi sallanıyor. Tam 100 yıl oldu ve biz 100 yıldır bu imtihanımızı kaybettik. Sürekli mevzi kaybediyoruz, sürekli taviz veriyoruz, sürekli kendi değerlerimizden vazgeçiyoruz. Allah Azze ve Celle en başta bize akıl, feraset, hikmet, iman gücü nasip etsin. Kendi imtihanımızı kazanmayı bize kolaylaştırsın.
رباه عفوك إني للنور مدت يداي.